Merhabalar, çay saatlerinin efsane lezzeti havuçlu cevizli kek tarifimiz. Buyurun yapım aşamasına geçelim. 3 adet yumurtamıza 1,5 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Beyaz beyaz köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. 1,5 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. 1 su bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyoruz ve karıştırıyoruz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekliyoruz. 2 adet rendelemiş olduğumuz havuç, bir kasede küçük küçük kıymış olduğumuz cevizimizi ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tarçın ilave edip çırpıyoruz. Ben burada toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çok cıvık olmasın, çok da koyu olmayacak şekilde akışkan kıvamlı bir kek hamuru elde ediyoruz. Yağlamış olduğumuz fırın tepsimize kek harcımızı döküyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Herkese afiyet olsun.